Kaçmış öyle ya da böyle. Burada kendileri bir yaşam. Bunlar işkencedir. Bakın bunlar psikolojik, fiziksel işkencedir, şiddettir. Bir topluma karşı yapılan bir şeydir. Sadece bir bireye karşı yapılan bir durum değildir. Belki o işte Diyarbakır'daki bir anneye yapıyor ama onunla birlikte bir topluma yapıyor bunu. İnsanen, vicdanen, ahlaken, dinen bunlar kabul edilmez. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Bizim kültürümüz, bir geleneklerimiz var, toplumsal geleneklerimiz var. Ama bize dayatılan bu zulüm karşısında sessiz kalmak da onaylamak anlamına gelir. Bakın bu devlet en çok neyi yapıyor? Korkuyu, değil mi, toplumsallaştırıyor. Biz ne yapacağız? Onun karşısında cesareti toplumsallaştıracağız. Korku gibi cesaret de bulaşıcıdır. Yani insanları bu devlet bak kaç yıldır korkuyla, aman bir şey yaparsam gözaltına alınırım, aman bir şey yaparsam tutuklanırım. Ama zaten dışarıda da cezaevinde değil misiniz arkadaşlar? Özgürce konuşabiliyor musunuz? Yok. Ekmeğiniz özgürce eve geliyor mu? Birçoğumuz açlık sınırında yaşamak zorundayız. Hepiniz işte değil mi kredilere mahkum. Bu bak en büyük kölelik kapitalizmin bize dayattığı o görünmez zincirlerdir. Hepimizi bağlamış zaten. Hepiniz farkında değilsiniz. Kredi borcunuz var, ev borcunuz var, araba borcunuz var. Hatta bazılarının bırakalım onu eve bir parça ekmek alabilmek için değil mi? Bundan daha dayanışmayı ortadan kaldırıyor. Bir arada yaşamayı, komünal yaş değerleri ortadan kaldırıyor. Eskiden bakın bizim toplumda da değil mi? Toplumda kimse aç yatmazdı. Hele köylerde herkes mutlaka komşusunun karnını doyururdu önce. Ama şimdi bireyselleştiriyor. Sadece ben diyor. Komşusunun aç yatıp yatmadığı kimsenin umrunda olmuyor. Bütün bunlar işte kölelik şeyleri bunlardır. Sadece bir mesele içerisinde değil ki biz bütün bunlara karşı hep birlikte mücadele edeceğiz. Yani İspanya örneğine bakın, İrlanda örneğine bakın, Bask örneğine bakın. Dünyanın neresinde olursa olsun, işte Kolombiya örneğine bakın. Her yerde sorun muhataplarıyla çözülür. Kürt halkı, Kürt sorun çözüm muhatabı da Sayın Öcalan'dır. Sayın Öcalan'la diyalog kurmak, müzakere yürütmek yerine tecrit uygulamak aslında çözümsüzlüğün bir yaklaşımıdır. Çözüm istememenin bir yaklaşımıdır. AKP, MHP yıllarca bize ne dedi? Efendim biz çözüm sürecini istiyorduk. İşte hendek barikat oldu. Hendek barikatlar olduğu için çözüm süreci bozuldu. Bu kocaman bir yalan. Bunun kocaman bir yalan olduğu nereden çıkıyor? Biz mahkeme salonunda da bunu defalarca söyledik. 2013-2015 sürecinde Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'la diyalog ve müzakere yürütülürken diğer yandan 2014 yılında MGK'da bir gizli plan devreye konuyor, çöktürme planı. Bunun simülasyonu yapılıyor.
Asıl süreci bozan aslında devletin iradesel olarak, öyle tesadüfen falan değil yani. Mesele hendek barikat falan meselesi değil. Hendek barikat dedikleri süreç, öz yönetim süreci 2016'dır. Ama devlet 2014'te bu süreci sonlandırmış, siyaseten sonlandırmış. Sonra belgelerde açığa çıktı. İşte vekil arkadaşlarımız o dönem hatırlarsanız soru önergeleri verdi, araştırma önergesi verdi. İktidar reddetmedi bu belgeyi. Çünkü böyle bir belge var. Hatırlarsanız biz cezaevindeyken takip ettik, siz takip etmişsinizdir. Turgut Özal'ın bir kırmızı kitap çöp şeyinde bulundu. Yok, Nalbur'da pardon, değil mi? 90'lı yıllardaki faili meçhul cinayetlerin aslında nasıl işlendiğini, devletin nasıl bir plan hazırladığını işte arada uzun bir zaman geçtikten sonra işte Turgut Özal'ın evinde bulundu diyor, şey yapıyor. O da bizim siyaseten eleştirilerimizi doğru kılıyor. Devlet bilinçli olarak Kürtlere karşı bir politika geliştiriyor yani. Bu politika değişmiyor. Değişmez mi? Tabii ki değişecek. Bunu kim değiştirecek? Biz değiştireceğiz. Şimdi ben dışarı çıktığımdan beri insanlarda bir umutsuzluk var. Bir itiraz da var. Ben itirazı önemli görüyorum. İtiraz varsa umut vardır. Asıl sorun itiraz etmiyorsanız, her şeyi kabullenmişseniz o zaman o mesele gelişmeyi durdurmak anlamına gelir. Ama itiraz etmek, eleştirmek, mesela bize yönelik de eleştiriler var. Bunlar aslında beklentinin bir sonucudur. Daha iyi olsun diye, daha güzel olsun diye. Bunun için de hep birlikte mücadele edeceğiz.